Merhabalar, Ayşe Aslı Başak ben. Shipsider Denizcilik Teknolojileri Anonim Şirketi'nin kurucusu ve C E O'suyum. Tamamen denizcilik sektöründen geliyorum ve okyanuslar aşarak geldim bu zamana kadar. Girişimcilik yolculuğuma Singapur'da denizciliğin globaldeki ilk venture stüdyosunda başladım. İş fikrimi geliştirerek ve Türkiye'ye dönüp şirketleştim. Girişimcilik yolculuğumda beni en fazla motive eden şey dönüştürülmeye hazır ve dijitalleşmemiş bir denizcilik sektörüydü. Hem gemi operasyonlarını hem de şirketlerin yaşadıkları navlun kayıplarını tamamıyla minimize eden ve sürdürülebilir bir yapıya ulaşmasını sağlamaktı denizcilik sektörünün. O günkü Aslı'ya şunu söylemek isterdim. Gerçekten çok zorluydu. Önümüzde inanılmaz büyük bir belirsizlik vardı. Ama girişimcilik genel olarak zaten belirsizlik arasında o dalgalar üzerinde seyretmekle alakalı. O Aslı'ya yine her zamanki gibi şunu söylüyorum. Denizlerde yapabildiysen bunu da yapabilirsin diyorum. Genç kadın girişimcilere tavsiyem, girişimcilik bir öğrenme yolculuğu. Çok güzel bir söz var denizlerde. Biz araştırın, hayal edin, keşfedin ve rüzgarları arkanıza alın deriz. Bunun başında da güvenli limanlardan çıkmak vardır. Ve aslında girişimcilik güvenli limanlardan çıkıp yeni denizleri keşfetmekle ilgili. Girişimcilik bir kadına çok yakışıyor.